Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere bir çizgi grafikte maksimum ve minimum değeri otomatik olarak işaretlemeyi göstereceğim. Bunun için Nisan ayının günlerine karşılık gelen sayısal değerlerden oluşan bir tabloyu kullanıyorum. İşaretçileri olmayan bir çizgi grafik ile de tablomuzu grafik haline getirdim. Gördüğünüz gibi tablo değiştikçe maksimum ve minimum değerler otomatik olarak grafikte işaretleniyor. Bunu yapmak için ad yöneticisine maksimum, maksimuma denk gelen tarih, minimum ve minimuma denk gelen tarih tanımlamalarını ekranda görüldüğü gibi yapmamız gerekiyor. Bu tanımlamaları da grafik verilerinin içine yerleştirerek dinamik bir şekilde grafikte minimum ve maksimum değerleri gösterebilirsiniz. Ad yöneticisinde kullanacağınız formülleri buraya yazıyorum. Maksimum, minimum, maksimum tarih ve minimum tarih adları tablodan ilgili verileri otomatik getiriyor. Bundan sonrasında ise bu tanımları grafikte veri olarak eklemek kalıyor. Grafik üzerinde veri seç dedikten sonra maksimum ve minimum verilerini ekleyebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, X ve Y değerlerini belirlerken satıra dosya adı ile başlamanız gerekiyor. Sizler de ekiplerinizin raporlama ve sunum becerilerini daha ileri düzeye taşımak için temel ve ileri Excel eğitimlerimiz için bize ulaşın. My Koç Akademi. Kurumsal Koçluk, Eğitim ve Danışmanlık.